Oo, İmamcı da.
Къде са го, бе?
Kıbrıs mı öğretidi?
Слушай.
Dur amca öyle bir haftada iş bitse.
Hoppa, hocam mı? İndim bari bir. Burada kalacağım. Buyurun. Teşekkür ederim. Ardino'nun en iyi baniçkacısı burasıymış. Yiyeceğiz, deneyeceğiz. Şeytan köprüsü de olmazsa olmaz. Burası adı ne? Çağrısın kapısı kısmı. Tamam.
Pardon abla, geçebilir miyim? Tamam.
Her an gelebilir ama başka. Ha ben size ne dedim?
Hı hı.
Ben size dedim mi? Dört, beş de buraya sana. On, yirmi.
Merhaba aga. Bir tane bançka almaya geldim. Bir tane de ayran.
Öyle.
Çok güzel de çekerim sizin şeyi, bançkacıyı. Allah'dan kendim.
Ya oradan kart içine bakabilir, çekebilirsin.
Çekebilir miyim?
Şimdi içeri girmeden yalnız çek.
Tamamdır. Ardino'nun en iyi bançkacısı burasıymış.
Hiç içeriden taban.
Datacağız şimdi. Yiyeceğiz. Ben de ilk defa geldim. Sağ olsun Ahmet abi izin verdi çekmeye yapılırken uzaktan.
Şu anda herkes bekliyor. İstersen son bir yarım saat kırk dakika sonraya ayır verebilirim. Kaç tane istersen geçebilirsin. Само не си взема една заявка. Вета ви има във фурната. Ако не вземат много, мисля, че ще стигне, ама само да ги питам. Abla size kaç tane olmuş? Ben ke за не много манички. Пет, десет, bir, iki, pet. Bir bançka değil mi?
Bir tane aga.
Oluyor sana.
Tamamdır.
On. Dört tane mi? Tamam.
İyi günler abi.
İyi günler, görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.
Şey, bize sonra ayırayım.
Buyurun.
YouTube kanalınızın adı ne?
Hemen söyleyeyim sizlere. Evet, beklerim. Evet arkadaşlar. Bançkamızı aldık. Hemen göstereyim sizlere. Bu şekilde.
Geldim.
Ayran tamam. Instagram'a girelim önce.
Aa, tamam.
Tamam.
Şimdi tatma zamanı. Hmm. Gayet lezzetli. Kırcaali'dekisinden aynı. Caminin yanındakisinden aynı tat. Çok güzel. Bir sonraki deneyeceğimiz Baniçka'da Cebel olur. Bir Ardino olarak gurur duydum bizim halkımızdan. Ardino candır. Fazla yağlı değil, o yüzden çok güzel. Sofya'daki baniçkalar çok kötü. Artık oradan baniçka yemez oldum yıllardır. Bizim bölgenin baniçkası gerçekten çok değişik, çok güzel. Helal olsun yapanlara. Baniçka çok çok güzel geldi valla. Acayip güzeldi. Helal olsun bizim Ardino halkına. Ben sanırım sadece Kırcaali'de güzel yaparlar. Ardino'nun acayip iyi. Helal olsun. Çok beğendim. Fiyatı iki levaydı. Günümüzde enflasyondan dolayı aslında normal fiyatlar. Bir de bu kalitede. Sofya'dakiler çok kötü gerçekten. Yani baniçka demeye şahit lazım. O kadar kötü ki. Hasta olursun bildiğin. Hafif bir baniçka. Çıtır çıtır çok güzel. Kuru da değil. Çok çok yağlı da değil. Tam kıvamında. Ahmet abi çok güzel yapıyor bu işi. Helal olsun Ahmet abi. Ardino merkezdeyiz bugün. Saat dokuz civarı şu an. Ee, Ardino'nun e, bugün pazarı var. İlk defa pazarını gezeceğim. En son Ardino'nun pazarına bir on beş on sekiz yıl önce gelmiştim rahmetli dedeciğimle. Çok güzel Ardino, çok sakin, tatlı bir yer olmuş. Çok güzel bakım yapılmış her yere. Bir göz atalım bakalım burada ya. <clears throat> İnsanlar şimdi burada değil, pazar tarafında olduğu için buralar biraz boş kalmış. Sebze pazarı da var burada hemen. Oraya da gideceğiz şimdi. İnsanlar hepsi pazarda bence. Pazara gittiler. Değil mi?
Burası belediye pazarı. Her gün açık. Daha çok sebzeler var galiba. Hoppa. Ne oluyor aga? Öteki pazara gitmedin mi? Öteki ne?
Almadım.
Ha. Var mı insan kim?
Almadım hayır.
Bulacağız şimdi. Merhaba abla, günaydınlar. Demek ki sadece sebze değilmiş, bayağı olaylar varmış burada. Yani bu şekilde boş olması diğer pazardan kaynaklı. Pazartesi pazarı olduğu için herkes diğer bölgede. Birazdan geçeceğiz o bölgeye. Biberlerin güzelliği. İki leva, iki kaç? Aga bunlar iki lef mi? İki lef. Süper öyle. Ha dinyata na kilograma kolko e?
Един лев.
Bir leva. Fiyatlar kırcaali gibi.
Здрасти.
Здравейте. beş elli. Bunlar da çok dolu yağdı bu yıl. O yüzden fiyatlar bu şekilde. Kolay gelsin agam.
Tamam burada rahat da git gel. Problem değil.
Bulgaristan'ın meşhur domatesleri te bak. Değil mi aga? Tavuğun en meşhuru.
Evet, evet buyurun.
Ee, halkımıza gösterelim de alışveriş yapsınlar. Biricik Ardino'muzdan.
Bak şöyle domatese bak. Organik denen budur.
Değil mi?
Organik ya.
Ya. Bugün şimdi pazar var ya şeyin Ardino'nun. O yüzden insanlar hepsi başka yerde, öteki tarafta değil mi?
Bir tek bu arada o karıya giyim düzenleri de var ha.
O... Ya ya onlar şimdi oraya bakmaya gittiler.
Senin ismin nasıl?
Samir.
Samir nasıl gidiyor?
Samir Bulgarya.
Bulgarya.
Şey olarak kanalımın ismi. Su mu yapalım?
Biz Cebele kalıyoruz. Cebele kalıyoruz.
Ha Cebelli misiniz? Ha tamam tamam.
Ya biz Cebelliyiz.
Cebel'in panayını çekmiştim. Cebel çevirmeyini çekmiştim.
O çevirmeler benden.
Ha Cebel çevirme Cevdet'ten değil mi?
Cevdet ama o benim damat kız.
Ha damat mı?
Evet.
Sen kızdan çok yanaşıyorsun. Şenay Osman sen kız.
Hı.
Sizin şey sayalarınız ne var? Ben bir ara davet ettiler çekme.
Onların onların bir yukarıda bunlar.
Aa, şeyde siz, siz Podfırık, e, Tepealtı.
Ya
Biliyorum, çok iyi tanıştık, çok kankayız, can cana.
sen oluşun nereden?
Allah'dan. To bu başı o. To, Gorno Pravo tarafları.
Ha Bağışev.
Tosçalı. Ya.
Ha Bağışev.
O taraftan geliyorum.
Tamam ben oraya siyrek geçiyor.
Orada pazar cuma günü ama yapmaz siz herhalde pek.
Yok yani hikaye.
Pazar zayıf orada.
Değil.
Sen hep pazarcılık mı yapıyorsun? Yıllardır.
Ya bile bir iki şey çıkarıyor, ondan kalıyor.
Sen bahçeden.
Hı?
Su sıkıntısı var mı sizin orada?
Var.
Her yerde olduğu gibi.
Hı. Çünkü
İncir de var bak. İncire bakın.
ha? Müzik çalmamışlar. Yok.
Muzikayı ta erken değilsin, uyanabilirsin bak. Heh. Başlıyoruz hoppa.
Ya orana.
İyi kam görüşeceğiz, çekmem lazım ta. Hepsi bereket versin Rabbim. Merhaba, kolay gelsin.
Kahve ısmarlayayım ya.
Ne yapıyorsun merhaba merhaba. Ne oluyor?
Kahve ısmarlayayım gel otur.
İçer mi değilsin? Bir, genelde en son kız istemede içtim kahve ama hatırın için içeceğim bir tane.
Başa gel ya, hem şu akrabalığı öğren bakalım benim.
Öğrenemem kaldım. Sen beni tanıyor musun?
Herhalde tanıyorum.
Oo bravo. Dedim ya yoksa yabancı mı ısmarlayayım? Tamam üret kan be. Nereden akrabayız gene?
Emin neyin senin?
Amcam.
Amca. Emin'in dedesinle benim dedem kardeş.
Mustafa dede.
Mustafa dedenle Hüseyin dedenle oldu benim.
Emin dedesin sen dedin kardeş. Nasıl, neredensin? Dalla'dan mısın?
Ben Allah'tan mı Kıbrıs'ta oturuyorum.
Lefkoşa Girne.
Girne sen
Bilirim. Larına kadar mı gidiyorsun? Pa Patos'tan mı gidiyorsun Sofya'dan?
Yok hiç, hiç bir daha gitmem. Hep Türkiye'den gitti şimdi.
Bre?
Ya.
Zor gelmiyor mu ya?
Geliyor bakayım ama öyle geldi. Hep işte denk gelmiyor.
Sofya'dan çok pratik abi.
Çocuklar oradan geliyor ama ben işte hiç denk gelmiyor.
Ne yap, adın ne yap, ismin ne?
Benim adım Hüseyin.
Memnun oldum aga, sen bilirsin beni artık, ben seni tanıyayım bari.
Ne demek öyle mi?
Hüseyin'se sen deden de mi Hüseyin?
Tabii.
Aa, oradan gelmiş adın.
Aşağı adamla yukarı adamsın. Çünkü o da yukarı adam.
Hasan Aga'nın evi nerede Hasan?
Bilirim, Zelingemin evli.
Hasan değil. Enbiye. O da bizim dede. Bak Hasan dede. Sene biz beraber zaman kaldık.
Gırdı mırda yatmış matmış olayla olayla.
Deli hastanesinde yattı oğlum. Bağlı neler çekmiş.
Deli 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 diye.
Gel ben otur ya.
Deli diye.
Kahve.
Gel merhaba agam, nasılsın? Ne yapıyorsun kan? Enginiz valla.
Ben kahve söylüyor içti mi?
Ya içtim.
He?
Evde bir de aşağıda.
Şurada şu çekip buradayım. İçeceğiz içeceğiz. Sade aga.
Sabah bile içiyorum kahve. Fazla olacak.
Evet. Yaşattırıyız bu hayatı, yaşayın. Bu kahve aynı kahve mi ya? Bağlı mı birbirine? Ayrı değilmiş. Yapacağız. Aynı değil mi? Şah da bağlı onlarda bir ara. Şah. Şahçı yok ama. Agam nasılsın?
Sen nasıl mı?
İyiyim valla. Bir, Bircan aga değil mi?
Ya ya.
Tanıyorum ben seni, hep takip ediyorum ya. Aga sen köy nerede ya?
O kadar. Ercek'te.
Ercek Bulgarcası ne yaptı?
Tırnaslivka.
Ha orada mı yaşıyorsun?
Niye?
Ama sen Arda'ya çok yakınsın. Hep ben seni sanardım. Öğrencikten bu adam hep Arda'yı o taraflarda gezermiş gibi ama benziyor Arda bölgesi.
Baya baya mesafe var vardı yine.
Ha. Pazara geldin herhalde bugün.
Kaç alışveriş.
Gelsen iyi yapmışsın. Hareketli mi pazar, daha gitmedim.
Ta taşıyındım ta.
E, en hareketli saat için ben şu an. Acaba giderim.
Ya şu an sabahın.
Bir arkadaşın kız kahve ısmarlayacak, akraba da.
Ha Engin be.
Birazcık Arda'nın pazarını çekin dedim. Hazır iki üç gün tatile geldim. Güzel olacak.
Süper.
İyi, iyi güzel.
O kadar o kadar çık bugün.
O zaman sen ne biçim mantal avlıyorsun, yılan avlıyorsun. Vallahi sen Survivor ağacının yanına gitsen bir şey olmaz sana.
O bir şey.
Beton gibi adamsın.
Orası bir şey gelmeyecek.
Vallahi bir şey gelmeyecek.
<laughs>
Burası daha vahşi. Orada her şey kameralan gözetleniyor, korumalar da var.
Niye? Onun yerine.
Bir böcek bile tepişti. Hayt attır öyle hadi.
Oo.
Helal olsun. Ben orada ben hiç geç Banit'e gittim ama buraları hiç gezmedim. Böyle Glıvo, Mulvo, Sinanlara gittim.
Aha.
Orada anlattırırlar, bir adam var zaten yaşayan. Orada dedi karşıya gidiyoruz, Glıvo'ya gidiyoruz dedi alışverişe. Dedim anla. Yapmıyorlar köprü buradan varmış plan ama yapacaklar. Bizim Bulgaristan zor.
Zor. Ha.
on beş yıl sonra, yirmi yıl sonra.
Hiç aklım ermez.
Reis var öyle ha, bizim Ercek'i.
Niye? Gelir gelir be.
İyi ya, görüşeceğiz gene ben. Çok memnun oldum.
Görüşeceğiz, kendine iyi bak.
Kendine iyi bak.
Berat getirdi biz. Ne oldu be?
Çekerim mi?
Kime sordun ne çekiyorsun?
Ha, halı alayım ben.
Allah Allah, ne oldu sonra bir şey mi var yani? İhtiyat mı var? Allah Allah.
<laughs>
Allah Allah. Hak parası belki. Kapı buraya soracaksın para falan bunlar bu.
Oo.
Artık kolay işte.
Kolay değil işte. Siz gibi artistleri buldum mu çekmemek mümkün değil.
Ama ya çekersin.
Ha halı olmak böyle bir şey harcalık işte.
Normalde sen yok zaten.
Ne hepsi deli dolu biz gibi.
Peki bize de ver kağıtları be.
Şah var mı aga burada be?
Şah vardır. Oynama insan yok.
Oynamaya. Şahçı içeride mi var? Soracaksın şimdi. Aykam görüşürüz. Bir şahçı bulamadık ha.
Bir ayran bir sade kahve bu da ye gel oğlum sandalye.
Alacağız alacağız.
Beş dakika.
Geliyorum geliyorum. Nerede, nereye geleyim? Tamam geleceğim.
Demeyeceksin, evet evet evet. Bir ayran bir sade kahve.
Burada bir şahçı yok mu ya şah oynayabileceğim? Hiç kimse şah oynamıyor mu? Hoca Ardino'da.
Balık deva.
Neredeyiz ya?
Yakanma. <laughs> İyi olsunlar be. Sinek boyası dedim. Bak sinek. Sonradan sinek. Maça yok. Maça maça yok.
Aga bu oyunun adı Belot mu? Belot mu bu?
Belot.
Bilmiyorum oynamak bunu.
Hayır be. Bir, bir, bir nula. Otuz bir. Balık var. <laughs> Saysana be. Ben mi bekliyorsun? Bak. Hepsi dedim ben.
İçeceğim burada içeceğim. Allah razı olsun. Hop Allah razı olsun Hüseyin Aga. Hüseyin Aga kahve ısmarladı akrabam ben. kırk yıl hatırı olacak artık kırk yıl Hüseyin Aga yanacağım. Hmm.
Ya be.
Buyur abi. Buraya ne zaman gelsin? Burada bir kişi boşalmıyor.
Abi Salim'in torunu. Ama biz bu dedelerimiz, kardeş dedelerimiz.
Ya.
Büyük dedesi ama bunun.
Allah'ım. Bu aga nereden?
Bu benim dayım.
Ha dayın.
Annemin kardeşi. Evet, rahmetli annemin kardeşi.
Oo. Dayın akrabayız onunla da. Bol bol videolarımı izle.
Orada ne ister bak sıralaya bu, bu soğukta ne niye şişe getirir ki?
Te bak. Bak bak tuvalete tıklayacaksın. O aşağıda bak. Bunu bu reklam.
Ya ya.
Onlar reklam reklam.
Ha.
Görüşürüz Hüseyin abi. Allah'a emanet.
Sağ ol gülüm, görüşürüz.
Hadi görüşürüz abi.
Kendine iyi bak.
Tamam siz de iyi bakın. Sağ ol var ol. Görüşürüz.
Ne demek hadi.
Hadi bakalım. Ardino'nun merkezindeyiz. Şimdi pazar yerine gideceğiz. Bugün pazartesi pazarı var Ardino'nun.
Gel istersen burada aşağıda bir yerde içeriz bak.
Ardino çok gelişti, çok güzelleşti. Size bak şimdi bir şey göstereceğim. üç hafta önce neler yapıldı. Bak, neler neler var bak bak. Şu güzelliklere bakın. Ardino'nun pazarı tam merkezde sayılır. Sonunda geldik.